Merhaba. Adem'in yaratılış hikayesi. Hepimizin az çok bildiği bir hikaye değil mi? Peki ya size bu hikayenin bildiğiniz gibi olmadığını söylesem? Ya merkezinde sevgi için yeni bir rejim, Mehdi'ye biat emri ve bambaşka bir gerçeklik alemi olsaydı? Bugün bildiğimiz her şeyi sorgulatan, alışılmışın tamamen dışında bir yaratılış anlatısını mercek altına alıyoruz. Gelin bu şaşırtıcı hikayenin detaylarına birlikte dalalım. Her şey tam olarak bu cümleyle başlıyor. Tanrı meleklere sesleniyor ve diyor ki, sevgi için yeni bir rejim var edeceğim. Düşünsenize, sadece bu ifade bile daha en başta bildiğimiz anlatıdan ne kadar farklı bir yola girdiğimizi gösteriyor. Bu sadece bir yaratılış ilanı değil, bu resmen bir devrimin ilanı. Evet, ilk durağımız bu yeni rejim meselesi. Burada Tanrı'nın planını ilk kez açıkladığı o anı ve meleklerin bu ilana nasıl bir şaşkınlıkla yaklaştığını göreceğiz. Şimdi burada işler ilginçleşiyor çünkü sahnede iki farklı bakış açısı var. Bir yanda Tanrı sevgi odaklı yepyeni bir düzen ilan ediyor, diğer yanda ise melekler. Onlar adeta diyorlar ki her şey zaten mükemmel işliyor. Biz seni zaten kusursuzca övüp yüceltiyoruz. Neden şimdi yeni ve bilinmez bir yola sapıyoruz ki?
Ve Tanrı'nın cevabı hem çok net hem de bir o kadar gizemli, şüphesiz sizin bilmediğiniz nice alemleri ve yaşamları ben var ederim. Bu cümle aslında meleklere evrendeki bilgi hiyerarşisindeki yerlerini hatırlatıyor. Yani sizin aklınızın ermediği, kavrayışınızın ötesinde çok daha büyük bir plan işliyor diyor.
Ve işte sahneye Adem çıkıyor. Ama durun, bu bildiğimiz Adem değil. Bu anlatıya göre Adem resmen tüm dengeleri değiştirecek çok özel bir yeni ilimle donatılmış olarak geliyor.
Peki nedir bu yeni ilim? Bu öyle açıp kitaptan okunacak ansiklopedik bir bilgi değil. Metne göre bu, sevgiye dayalı o yeni rejimin kodlarını çözme, yaşamın sırlarına vakıf olma yeteneği gibi bir şey. Yani meleklerde olmayan yepyeni bir kavrayış seviyesi. Adem bu ilmi ortaya koyunca meleklerin tepkisi anında geliyor hem de çok net. Hayranlığımızı gizleyemeyiz. Bu itiraf aslında onların en başta sordukları o sorunun da cevabı oluyor. Anlıyorlar ki Adem'in bilgisi onların o alıştıkları rutin övgülerinin çok ama çok ötesinde bir derinliğe sahip.
Tamam, her şey hazır. Yeni rejim ilan edildi, Adem'in üstünlüğü ispatlandı, şimdi sıra geldi o büyük ana. Her şeyin belli olacağı o nihai teste. Biat emri.
Ve işte hikayenin belki de en sarsıcı anı. Tanrı'nın emri Adem'e secde edin değil. Emir, Mehdi'me biat edin. Bakın bu detay bildiğimiz bütün anlatıyı alıp bambaşka bir yere koyuyor. Melekler anında itaat ediyor. Ama bir varlık hariç, İblis yani şeytan. Ve bu reddedişle kendi kaderini de mühürlemiş oluyor. Şimdi geldik o meşhur yasak meyve meselesine. Ama bir saniye, bildiğiniz her şeyi bir kenara bırakın. Çünkü bu anlatıda meyve bir günahın simgesi falan değil, çok daha büyük, çok daha karmaşık bir planın adeta başlangıç düğmesi.
E o zaman sormamız gereken kilit soru şu. Madem her şey bir planın parçası, bu yasak meyvenin olayı ne? Bir tuzak mıydı, bir sınav mıydı, yoksa bambaşka bir amacı mı vardı? Ve cevap gerçekten de akıllara durgunluk veriyor. Metne göre yasak meyve bir ceza aracı değil, bir kontak anahtarı. Adem'in içindeki o muazzam yeni ilim potansiyelini harekete geçiren, motoru çalıştıran o ilk kıvılcım, yani ilk sebep olarak tasarlanmış.
Peki bu düşüş nasıl gerçekleşiyor? O da adeta bir film sahnesi gibi adım adım işliyor. Önce şeytanın fısıltısı geliyor, ardından Adem'in o ilk ısırığı ama bakın sonra ne oluyor? Adem ölmüyor ya da cennetten apar topar kovulmuyor. Aksine derin bir uykuya dalıyor ve uyandığında kendini bambaşka bir alemde, yepyeni bir gerçekliğin içinde buluyor.
Ve işte geldik hikayenin son perdesine. Adem artık bu yeni, tuhaf gerçekliğin içinde ve burada hayatta kalması, yani kurtuluşa ermesi için vermesi gereken son bir karar var.
Adem'in gözlerini açtığı bu yeni yerin adı görüntü alemi. Düşünün ki burası bildiğimiz fizik kurallarının pek işlemediği, her şeyin algılarla, duygularla şekillendiği bir yer. Adeta bir rüya alemi gibi. Gerçekliğin sizin neyi nasıl gördüğünüzle, ne hissettiğinizle sürekli değiştiği bir boyut hayal edin.
Ve bu yeni, kafa karıştırıcı alemde Adem'e son bir ultimatom sunuluyor. Seçim çok net. Ya en başta biat etmesi gereken Mehdi'ye bağlılığını tazeleyecek ve kurtulacak ya da isyanı seçen şeytanın peşinden gidip onun sonunu paylaşacak. Yani ya kurtuluş ya helak, ortası yok.
Ve tüm bu hikaye işte bu çok güçlü uyarıyla noktalanıyor. Aslında bu anlatının özeti gibi. İçinde bulunduğunuz bu görüntü ve duygu alemine aldanmayın, ona dalıp kaybolmayın, asıl bağlılığınız bu gelip geçici dünyanın ötesindeki hakikate olsun diyor.
Peki sonuç? İçinde yeni ilim olan, merkezinde Mehdi'ye biat olan bu anlatı, o bildiğimizi sandığımız yaratılış hikayesini nasıl da bambaşka bir şeye dönüştürüyor, öyle değil mi? Bu farklı bakış açısı, varoluş ve inanç üzerine size, bize hangi yeni kapıları aralıyor, hangi yeni soruları sorduruyor? İşte bu sorunun cevabını da size bırakıyoruz.